Aynı iş yerinde çalıştığın insanlar olabilir, aynı apartmanda oturduğun insanlar olabilir. Selam ver onlara. Merhaba de. Eğer o selamın ötesinde birazcık daha böyle vaktin varsa nasılsınız, iyi misiniz diye böyle minik diyaloglar. O ruhumuza böyle bir taze hava getiriyor ve insanlarla ilişkimizi de geliştiriyor.
Oktay Sinanoğlu'nun çok güzel bir şeyi var. Videosunda şeyi söylüyor. Hakkari'de bale gösterisi yapmak bizde kültür sayılıyor. Ya da modada köpek gezdirmek çağdaşlık sayılıyor gibi. Ve bizde diyor böyle aydın görünümlü, kendi benliğinden, kendi özünden, vatanından tiksinen, onu hor gören çakma aydın kesimi yetiştirilmiştir. Sonra diyor ki bu sadece Türkiye değil diyor. Tüm sömürge ülkelerde bu yapılır ve bu aydın grubu da insanlara şey diye gösterilir. Bak doğrusu budur, modernlik budur gibi. Burada da hani benzer şekilde aslında bir şekilde çalışıp bir şey üretmeye çalışan insanları doğru motive etmek yerine sürekli diğer tarafı böyle körükleyen, diğer tarafta onları sömürmeye çalışan bir kitle var yani böyle.
Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini almayı başaramaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli, başarısız adamlardan bol şey yoktur. Zeka alamaz. Ödüllendirilmeyen zeka klişeden başka bir şey değil. Eğitim alamaz. Dünya eğitimli ahmaklarla doludur. Sadece kararlılık ve azim ayakta kalır.